Kayda gir. Tamam. Biz buradan çekilelim.
Tamam. Teyzeciğim merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ortaköy'de Hayat Var belgeselimizin adı ve bu hayatı burada ömrünü geçirmiş değerli büyüklerimizin hatıralarını kayıt altına almak, genç arkadaşlarımıza, kardeşlerimize aktarmak, izletmek için bir yola çıktık. Bize vakit ayırdığın için ilk olarak teşekkür edeyim istiyorum.
Sağ olun.
Ee, seni tanıyarak başlayalım mı sohbetimize?
Evet.
Kendinden bahseder misin biraz bize?
Kendimden ne bahsedeyim? Biz çiftçilik yaptık. Zamanla ektik, ektik, diktik bu yaşa kadar. Şimdi çolukla çocuklar, onlar ne yapıyorsa biz de onları yapıyoruz. Şimdi bizim işimiz kalmadı.
Evet. Büyükler mübadeleyle mi gelmiş peki?
Ee,
Sizin büyükler? Babalar, dedeler.
bizim büyükler dedeler Yunanistan tarafından gelme, Bulgaristan o taraflardan.
Anlatırlar mıydı peki çektikleri zorlukları, nasıl geldikleri?
Çektikleri zorlukları anlatırlardı ama oğlum şimdi benim aklımda yok ki. Ben sadece babamın bir şeyini biliyorum. Oradan göç ederlerken benim babam kalmış Yunanistan tarafında. Bir türlü bu tarafa geçemezmiş. Kendini orada durmuş gavurun yanında birkaç sene. Çok sevmişler onu. Ceketinin burasına bir iki tane sarı lira dikmiş. Bu demiş ne zamansa kaçar gider. Bulursa ondan geçinir. Ondan sonra geliyor babam, atıyor kendini nehire. Attığı zaman nehirin içine buradan Türkler ateş ediyor, oradan da Rumlar. Onlar şey diye, onların taraftan diyor, bizimkiler de o, o taraftan diye. Karşılıklı iki ateş arasında kendini kurtarmış, onu anlatırdı baba. Yani burayı yerleşti sonra.
Peki çocukluk yıl, çocukluk yıllarınızda neler yapardınız?
Biz çocukluk yıllarımızda hep çiftçilik yaptık. Soğan ekerdik. Babamın daha bizim küçüklüğümüzde gene babamın koyunları vardı. Ben okula bile gidemedim kuzular gütmekten. Okur yazarımız yok. Kardeşler hepsi okudu, ben okuyamadım mesela. Anca çocuklarla, e, annem iki üç tane bir kardeşlerimiz vardı. Öyle işimiz. işimiz.
Peki eski düğünlerle bugünkü düğünler arasında artık uçurum gibi bir fark var. O adetleri yapmıyoruz. Neler yapardınız düğünlerde?
Oo. <laughs> Ben gelin arabasından indiğim zaman beni oturturlar bir şeye, sandalyeye. Yüzüm gözüm bağlı, arabanın etrafı sarılı. <laughs> Damat şekerleri attı, indirdi, soktu içeri. Mağazanın içinde düğünümüz oldu. Eskiden düğünler böyle oluyordu. Şimdi nerede? <laughs> Şimdi çok serbestlik.
Üç gün üç gece sürermiş galiba.
E, sürer tabii. Eskiden düğün yapacak olan ev sahibi evvela düğünün hizmetçilerini çağırır ve besler. Yani yarın siz yemek verirken siz hizmetçilerle olsan her sofraya bir yenge.
Pardon, şey yapmayalım.
Her sofraya bir yenge verilir. Bir yemekçi, bir de getirici. Hiç ortalık karışmaz. Herkes açtı sofrasını dikkat eder bakar. Yani böyle karışık olmaz. Şimdi düğünlere gidiyoruz biz.
Ne ekmek kesen belli, ne kaşığı getiren. <laughs> Bizim düğünlerimiz çok güzel olurdu mesela. Alayları olurdu, şey olurdu. Çok güzel olurdu eskiden.
Böyle tefle ablalar çıkıp düğüne davet yaparlarmış galiba. Hatırlıyor musun?
Ekmek yapılırdı önceden, bir fırın ekmek. Onları dilimlerler yengelere, sepetlere doldururlar. Üstüne birer lokum koyarlar. Düğüne davet gezerler yani. Kimi çağırsa koca köyü gezilirdi.
Bir de bu mübadeleyle işte geliniyor buraya, yerleşiliyor. Rumlar da buradan gidiyorlar tabii. Bağları bırakıyorlar.
Ha.
Ee, bağcılık burada uzun yıllar.
Bağcılık çoktu ama çalışmadı ki gençler. Hiç kalmadı şimdi. Bütün üzümdü karşı Kadıköy altları, bütün bağdı. Kınalı yapıncaklar vardı, nasıl güzel olurdu. Şimdi yok. Onlar hepsi hayal oldu.
Ne yazık ki.
Öyle olmuş işte.
Peki geçim kaynakları neydi? Amca ne yapardı? Ne iş yapardı?
Benim babam bir işi yoktu, çok işleri vardı. Koyunlarımız vardı bizim. Babam üzüm bağlara burma yapardı küfelere. Ot, kara ottan burma olurdu. Tekirdağ'a kadar burma yapmaya gidiyordu. O zamanlar yani. Şimdi bunlar bilen bile yok.
Bir, peki bir maniler varmış eskiden. İşte akşamları misafirliğe gittiğinde söylenilen, anlatılan. Bir, var mıdır hafızanda öyle eski manilerden?
Şimdi sen bana mani mi söyleyeceksin yani? <laughs>
Hatırlamaz mısın? Yok mudur?
Kara üzüm bağ olmaz, yaprağından dağ olmaz. Komşu kızı sevenin yüreğinde yağ olmaz.
Evet, süper. Evet. Bir de aslında şey, yani ne yazık ki büyüklerimiz işte Patriotça da bilirlermiş. Değişik dillerde de aslında maniler olurmuş diye anlatıyorlar. Ee, duydun mu büyüklerinden hiç öyle?
Şöyle bir iki beyitim var. Bakayım nasıldı? Kopsa çupum tama, lakira skala, ah, lakira skala.
Vallahi süper. Çok teşekkür ederim. Çok güzel oldu.
Çok ama arkası yok.
Evet, olsun. O, o kadar bile müthiş bir şey yani.
<laughs>
Çok keyifli. Bir de burada Zeynep teyze şey varmış. E, bir tane otobüs varmış. Garip. İstanbul'a, İstanbul'a her yere onunla giderlermiş. Hiç onunla yolculuk yapma şansın oldu mu?
Benim şansım olmadı hiç. Biz gitmedik öyle kırlara bir yere. Gezilerimiz çok yoktu. İşimiz burada çok olduğu için. Onlar yoktu.
Ee, başka ne soracağım bakalım?
Bir de belediye olarak yönetildi. Şimdi mahalle Ortaköy, Silivri'nin bir mahallesi. Ama belde belediyesi olarak yönetildi on beş yıl. Nasıl değerlendiriyorsun belediyenin kaldırılmasını, bugünkü durumu?
Vallahi bu siyaset işlerine pek aklım ermez ama eski belediyeler daha iyiydi herhalde, değil mi? Şimdi daha başka yönetiliyor. Ama inşallah ileride daha iyi olur, daha güzel olur. Eskiden eski insanların işi daha başkaydı. Bugünküler daha başka. Bugün daha güzel yönetiliyor.
Peki bunu izleyecek olan gençlere e, son mesajın ne olur? Ne tavsiye edersin?
Vallahi ne tavsiye ederim? Doğru çalışsınlar, doğru yere gitsinler, kötü yollara sapmasınlar. O içkiymiş, hapmış, şuymuş bunları bıraksınlar yani. Adam olma niyeti olan bunları düşünür herhalde. Her şey gözünün önünde. Daha ne diyeyim ki yani?
Çok teşekkür ederiz. Çok keyifli oldu. Sağ olasın.
Acaba?
Evet, vallahi süper oldu.
Benim gibi Kayserili doğru yap bir şeyler söylediyse.
<laughs> Ya. Ya. <laughs>